Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz hanımlar. Kışlık çok güzel bir elbise modeliyle karşınızdayım. Hemen şöyle tanıtmak istiyorum. Öncelikle kalıbının rahatına bayılacaksınız. Şöyle üzerimde duruşunu göstereyim. Kışlık kalın kreptir hanımlar. Yakından görelim kumaşını. Büyük beden hanımların da rahatlıkla tercih edebileceği bir ürün, elli iki bedene kadar mevcuttur. Ön kısmında bu şekilde bir A pile gelmektedir. TAŞLI bir aksesuarımız mevcut olup kollarımız lastiklidir hanımlar ve hareketlidir. Gayet şık ve güzel bir ürün. Hem günlük hem özel günlerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Farklı renk seçenekleriyle mağazamızda yerini almıştır ve sizleri beklemektedir. Bizlere bu ürünler için WhatsApp ve D M'den ulaşabilirsiniz.